Ne yapıyoruz? Nasıl gidiyor? İyi bayramlar. Var mı yaramazlık?
Yok, çok şükür.
Doktorum nasılsın? Yine sen varsın bugün.
Evet hocam, denk
İyi bakalım. Olsun canım, iyi olmuş. İyi bayramlar, kolay gelsin. Tamam bakalım. İyi. Nasıl gidiyor? Var mı yoğunluk?
Yok, çok şükür. iyi.
Çok kesen var mı?
Yoğun bekliyorduk ama değil.
Değil.
Var, kesenler de var ama çok değil.
Çok değil.
3-4 tane.
Tamam. Kıymetli arkadaşlarım, hepinizin Kurban Bayramınızı en kalbi duygularımla kutluyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Hayırlı bayramlar.
Merkez 11 ekip anlaşıldı. Herkese iyi bayramlar.
Merkez 4 ekip anlaşıldı. Tüm ekiplere iyi bayramlar. 112 merkez 1 ekip anlaşıldı. Herkese iyi bayramlar diliyoruz.
Merkez 1-3 anlaşıldı. Herkese iyi bayramlar.